Bir fırtına kopuyordu İtalyan topraklarında. Fatih'in atının nal sesleri Roma'nın sonunu haber veriyordu. 1000 yıllık imparatorluk bu genç sultanın karşısında titriyordu. Kapılar tarihin ağırlığını taşıyamıyordu. Ve o an Vatikan'da bir devrim sessizce gerçekleşti. Doğu'nun güneşi Batı'nın karanlığını yırtıp geçiyordu. Taht soğuktu ama Fatih'in eli daha soğuktu. Tarih onun avuçlarında şekilleniyordu. Zafer acı tatlandırırdı. Fatih'in gözlerinde fethettiği her şehirden kalan annelerin gözyaşları parlıyordu. Ve en yüksek zafer aslında en büyük sorumluluğu getirdi. Çünkü Fatih artık dünyayı fethetmişti. Ve şimdi yepyeni bir medeniyetin temelini atmaya hazırdı. Doğu ile Batı nihayet buluşmuştu. Ve tarihin en görkemli sayfası tam da burada yazılıyordu. Tarihin bu alternatif sayfalarını birlikte yazalım. Düş Zamanı'na abone olun ve bir sonraki epik buluşmada bize katılın. Fikrinizi de yorumlara yazmayı unutmayın.